Merhaba, ben Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bu videomuzda 35 yaş sonrası gebeliklerle ilgili kısa bilgi vermeye çalışacağım. İleri anne yaşı terimi kullanılıyor 35 yaş sonrası gebelik için. Tabii ki aslında bu biraz da keyfi olarak belirlenmiş bir sınır. Bugün elimizde daha 35 yaş üzeri ve hatta daha yüksek yaş hastalarla ilgili çok fazla veri var. Bu hastalarla ilgili iki temel konu var. Bir tanesi kadın yaşı arttıkça oluşabilecek genel sağlık problemleri riski. Yani örneğin hipertansiyon gibi, kalp hastalığı gibi, şeker hastalığı gibi, işte damarda pıhtı oluşma riski gibi riskler. Bu tür kronik hastalıklar yaşla beraber bir miktar daha oluşma ihtimali fazla olabiliyor. Tabii ki yaşam tarzı da burada çok önemli. İyi beslenen, kilosu sağlıklı sınırlar içerisinde olan, düzenli spor yapan, sigara kullanmayan ve genel anlamda sağlıklı yaşayan bir kişide bu riskler daha az oluyor. Ama bu hastaların mutlaka hamile kalmadan önce aslında bu açılardan bir genel kontrolden geçmeleri ve varsa bu tür kronik hastalıklarının doktoru tarafından gerekli önlemlerin alınması, ilaçlarının düzenlenmesi, yaşam tarzının değiştirilmesiyle, spor ve sağlıklı beslenmeyle aslında daha sağlıklı bir gebelik geçirmeleri mümkün olabiliyor. Diğer bir konu ise yaş arttıkça, anne yaşı arttıkça oluşabilecek kromozom hastalıkları riskindeki artış. Bununla ilgili tabii ki engelleyemeyiz ancak bu tür hastalıkların gebelik sürecinde tanısını koymak için çok gelişmiş testler var bugün. Annenin kolundan kan alarak basit bir şekilde özellikle kromozom hastalıklarından en sık görülen Down sendromu ve yine sık görülen trizomi 18, 13 ya da cinsiyet kromozom bozukluklarının taramasını basit bir kan testiyle kadın hamileyken yapabiliyoruz. Ve böylece bu hastalarda aslında eskiden çok fazla yaptığımız amniyosentez gibi, CVS gibi invazif test dediğimiz kromozom tanısal testlerinin sayısını biraz daha azaltabiliyoruz. Ve çok erken haftalarda tanıyı koyup aileyi bu konuda bilgilendirebiliyoruz. Aile arzu ederse gebeliği sonlandırma şansını verebiliyoruz. Bu konularla ilgili daha detaylı videolarımız da olacak. Şimdilik herkese sağlıklı günler diliyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere.